Korkuya veda etmeniz lazım bu işi yapabilmeniz için. Korkarak gazetecilik olmaz arkadaşlar.
Kanun.
Bakın bu barış
212 sayılı kanunu taslağını hazırlayan ekipteydim.
içinde halkın gerçekleri öğrenme hakkından başka hiçbir güç önünde eğilip bükülmemek.
Türkiye muhabirliğe. Muhabirlik fevkalade önemli. Gazeteciliğin ilk basamağı bence muhabirliktir. Ve yazı işleri müdürü oldum. Büyük bir hevesle çalışıyorum. Gece geç vakitlere kadar gazetenin mizanpajını da yapıyorum. Gazeteler şimdi
Kaçaklar eğer kamu yararı varsa mutlaka kovalanır. Gazeteciler tarafından kovalanır.
partinin basın üzerindeki şiddetli baskılarını ve sansürü uygularsanız halk daha çok merak ediyor, daha çok okuyor gazeteleri.
Kapısı
Yazarları daha çok okuyor. Gerçekleri öğrenmek istiyor. O şiddet
Siz gençlerin isimden bağımsız olarak izlediği yolu beğeniyor musunuz?
ne? Ben her gencin düşüncesine çok saygı duyuyorum.
teşekkür ediyorum gençler.
Biz çok teşekkür ederiz hocam.
Hala benim evlatlarımsınız.
Biz çok teşekkür ederiz.
Ben de çok büyük bahtiyarlık duydum hocam. Sağ olun, iyi ki varsınız. Allah sizi
Sayın Usta Gazetecimiz Uğur Dündar, sevgili Büyükşehir Belediye Başkanım, yüreklerinize sağlık.
diyorum.
Sizlerle birlikte.
Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum.
Tüm Türkiye'nin gençlik liderleri bugün sizleri dinlemek için ilgiyle programa katıldılar.
Benden de herkese, bütün katılımcılara, izleyenlere sevgi ve saygılar.
<laughs>
Türkiye'nin dört bir tarafından toplandık ve bugün sizlerle beraber olmanın mutluluğu gerçekten anlatılamaz diyebilirim.